Ahtapot Pol'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sevgili Eren Star'la birlikte beş Temmuz Cuma ve altı Temmuz Cumartesi maçlarını değerlendireceğiz. Artık Euro iki bin yirmi dörtte çeyrek final maçları başlıyor. Milli takımımızda bu dört maçtan birinde, e, iki takımdan biri. Çok heyecanlıyız. Eren, nasılsın?
Abi iyiyim. Allah şükür bir sıkıntımız yok. Ee, yarı final yolunda ülkemize başarılar diliyorum. Bugün bir ceza açıklandı. Büyük bir çifte standart sezdim. Yani biz dünya Türklere düşman deyince veya Avrupa en azından Türklere düşman deyince böyle eleştirenler falan oluyor ama hani bazıları gidiyor tombola yapıyor. Bir maç ertelemeli ceza yirmi bin lira mı otuz bin lira mı para şeyi. İşte Şakir'i ayrı yapar, Tadiç ayrı yapar. Hiç soruşturma bile başlatılmaz. Merih Demiral e, böyle bir hareket yaptıktan sonra ceza alıyor. Ya ben çok yorum yapmak istemiyorum. İnşallah oyuncularımız sahada cevaplarını verirler. Yani burada önemli olan yetenek değil abi. Sen yeteneğinle bize bu maçı kazandırmayacaksın. Tamamen mücadele. doksan dakika on bir Mert hariç on topçu hepsi ölümüne koşacak ya. Başka hiçbir şeye gerek yok. Yine kornerden, duran toptan vesaire uzaktan şut Arda çeker bir şey olur gol bulabiliriz biz. Ama önemli olan full mücadele etmek. Bak ciddi söylüyorum. Hani savaşa çıkıyorlar gibi çıkmaları gerekiyor.
Evet.
Ya istediğiniz kadar sert oynayın, foul yapın. Ben hakemden de korkuyorum. Ya bu cezadan sonra bilmiyorum. Yani bir Ivan Bebek faciası bekliyorum. Bakalım inşallah öyle bir şey de yaşanmaz diyelim. Tahminimizi de göster- e, söyleyeceğiz birazdan.
Kesinlikle.
Güzel bir tahminim var.
Ben taraftarlarımızdan da bir cevap bekliyorum. Bir şeyler bekliyorum. Ee, yani artık kaç bin taraftarımız olur bilmiyorum. Hollanda taraftarı da geliyormuş çünkü. Ama tüm taraftarlarımızdan e, bir Merih Demiral e, olayına ithafen bir hareket. E, tabii ki Bozkurt işareti bekliyorum hepsinden. Aynen öyle.
Herkes yapabilir, sıkıntı yok.
Herkes yapabilir. Herkes yapabilir.
Türkçülüğü, Türkçülüğü gösteren bir sembol abi. Yani e, Türkiye Futbol Federasyonu şeyini kullanıyor hala A milli takımlar şeyi e, bayrağında falan hani gerek yok. Herkesin kendi şeyi var. Sen de yaparsın kurtunu arkaya. Tamam mı? Sosyal medyada bir sürü güzel şeyler olmuş yani.
Kesinlikle.
Tasarımlar mevcut. Kullan abi geç. O zaman bakalım aynı cezayı verebilecekler mi?
Yani ırkçılığa dair hiçbir şey yok aslında harekette ama bilmiyorum, savun, savunma nasıl tatmin etmiyor.
Abi bir, bir tane siyasi, bak siyasi partinin sembolü sembolü haline geldiği için ülkemizde de buna laf söyleyenler mevcut.
Hı hı.
Ben onlara da saygı duymuyorum.
Evet, ben de.
Bitti gitti, tamam, bu kadar. Sinirliyim şu an.
Yani bari bizim içimizdekiler yapmasın.
Gerçekten sinirliyim.
Bizim içimizdekiler, biz biri olalım bari yani.
Abi ne gerek var ya?
Olamıyoruz. Evet, maçlara geçelim yavaştan. beş Temmuz Cuma günü.
Bence Euro iki bin yirmi dörtten direkt başlıyoruz.
Direkt başlıyoruz abi. Tahminimiz, ilk tahminimiz hangisi olacak? İspanya Almanya olacak. İlk maç. E, saat on dokuzda.
Hı hı.
Bana kalırsa turnuvanın en iyi futbol oynayan iki takımı.
İki takım.
E, öyle düşünüyorum. Ben iki takımdan da e, gol bekliyorum. Gollü bir maç da olabilir. Turnuvada çok az gollü maç oluyor. Hani bu döneminde özellikle yani bizim maç oldu e, son on altıda ama kalan maçlar çok az gollü geçti genel olarak.
Evet.
E, ben burada K G var'a gideceğim İspanya Almanya maçında.
Seni destekliyorum. Ama e, ana tahminim K G var olmayacak. E, İspanya tur atlar diyeceğim. Ev sahibi erken veda eder.
İspanya tur atıyor.
Ben İspanya'nın turnuvada en iyi performansı gösteren takım olduğunu düşünüyorum.
Katılıyorum.
Açık ara bence. Almanya'da dediğin gibi çok iyi. Ha, İkinci de olabilirler en iyi performans gösteren. En iyi iki takımından biri zaten bence de. Ama mesela Danimarka maçı bir sendelediler. İptal edilen gol vesaire. Veya İsviçre maçı son dakikada gelen beraberlik.
Evet.
Tamam, çıkmaya garantilediler ama tam kadro çıktılar maça bakacak olursak. O yüzden eee, bilmiyorum. İspanya'ya daha çok güveniyorum. Maçı kazanır demeyeceğim. Uzatma gelebilir. Uzatma gelebilir. Bugün iki maçta da uzatma göre- görebiliriz hatta. Ee, Ben İspanya tur atlar tarafındayım. Oyuncu bazlı bir tercih yapacak olursam da bugün e, Manuel Neuer'den dört tane kurtarış bekliyorum ben. Yani en azından İspanya altı tane isabetli şut çeker.
Güzel.
İkisi gol olsa bile dört tane Neuer kurtarır diyorum. Çünkü Yamal geçen maç hatırlayacak olursan tamam rakip Gürcistan'da ama sekiz tane mi çekti şut? yedi tane mi çekti?
Evet.
Bilmiyorum. Çok deniyor yani.
<clears throat>
Ve gol atmakta çok ısrar eden bir topçu. En erken, en genç gol atan topçu olmak da istiyor aynı zamanda.
Evet, hala atamadı. Fırat'ın da bir tahmini var bu maça. bir kırk üç oranlı bir oyuncu özel tahmini, Rüdiger faul yapar.
bir elli diyelim. Ee, o nereden baktı bilmiyorum ama bir elli şu an benim gördüğüm yerde.
Ee, ha bir elli mi? Tamam.
Aynen.
Tamam. Ee, ben de çok güzel bir maç bekliyorum. İspanya bence de favori. Katılıyorum sana. Hatta bu turnuva Almanya'da olmasaydı belki Almanya hakkında en iyi iki- ikinci takımda diyeme demeyebilirim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet. Bir diğer maça geçelim. yirmi iki maçına.
Geçelim abi.
Fransa Portekiz. Zor bir maç çünkü e, temkinli oynayan iki takım aslında biraz. Hani böyle Fransa özellikle. Hani Portekiz için bunu belki söylemeyebilirim. Portekiz e, biraz daha farklı sebeplerden dolayı öyle ama Fransa öyle oynamayı tercih ediyor. Portekiz biraz daha Ronaldo'ya e, bağlı olduğu için takım, oyuncular belki, belki hoca e, biraz kısır kaldı onların görüntüsü bana kalırsa. E, ben bu maçta bir uzatma bekliyorum açıkçası. Yani bir bir mi sıfır sıfır mı bilmiyorum ama bir uzatma bekliyorum. E, M S sıfır diyebilirim. Ana tahmin olarak ne diyeyim onu düşünüyorum. iki buçuk alt diyeceğim sanırım. Çok- Yani çok yüksek bir oranı yok. Düşük bir oranı var. bir kırk gibi bir oranı var. Ee, ama ana tahminim o olacak. Ama e, güvendiğim bir tahmin de M S sıfır.
Tamamdır. Ben yine tur atlar kısmına gideceğim burada.
Tamam.
Ben Fransa tur atlar diyeceğim. bir elli beş oranı var.
Fransa.
Ee, Ronaldo geçen maçtan kalan değişik bir hırsla mı oynar yoksa o hüznü devam eder mi? Bilmiyorum. Belki Messi dün penaltı kaçırdı o da. İlk penaltıyı. Bunu gördükten sonra daha mutlu olmuş olabilir Ronaldo da ben.
<laughs> Olabilir.
Ya bu maçı tahmini Fransa tur atlar. bir elli beş. Bence makul. Favori de olur görüyorum zaten. İddia da öyle açmış.
Hı hı.
Oyuncu bazlı tahminimde e, N'Golo Kante.
N'Golo Kante.
Aynen öyle. N'Golo Kante en az elli beş isabetli pas yapar. bir seksen oranı var. Bence makul.
Tamam. Olabilir. Ee, zor bir maç bence. Ee, Fransa oranı iyiymiş. Yani onu kabul ediyorum. Evet. Bugünden e, farklı tahminlerim var mı?
İki tane var, hemen söyleyeyim.
Tabii.
Zalgiris derbisi. Kauno Zalgiris e, normal Zalgiris'i ağırlıyor. En az üç gol bekliyorum bu maçta. iki buçuk üst diyeceğim. Ve Faroe Adaları Ligi'nden Runavik sıfır yedi Vestur'u ağırlıyor. Bu maçta da en az dört gol bekliyorum. Ev sahibi favori. Ama ev sahibi favori olmasına rağmen yani ev sahibinin oranı bir otuz, K G var oranı bir otuz beş. Yani deplasman da her türlü atar bence. üç birlik bir skor görebiliriz. Veya daha fazla da çıkabilir. üç buçuk üst diyeceğim o yüzden.
Güzel. Ben de e, Fırat Hoca'nın tahminleriyle devam edeyim. Fırat Hoca tahmin verdi çünkü bugünden. E, ligini bilmiyorum ama Japs K T P Kotka maçı K G var diyor. E, bir sonraki maçı e, bu muhtemelen Cezayir Ligi.
Finlandiya galiba iki.
E, M C Alger C R Belouizdad maçı M S iki diyor ama maceracıymış. iki doksan iki oranı varmış. Çekinenler İ Y sıfır deneyebilir diyor.
Kauno Zalgiris Zalgiris maçı. Bu da Litvanya Ligi. Ee, M S iki bir altmış altı oranı var. Runavik sıfır yedi Vestur maçı K G var diyor. Ha, M, ha, bir dakika bir şeyi okumayı unutmuşum. Kaplumbağa yazmış da Mbappe için. Evet. <laughs> Evet, onu fark etmemişim. Ee, Mbappe en az otuz altı isabetli pas yapar demiş bir de Fırat hocamız. bir yetmiş bir oranı varmış. Yapabilir.
Mbappe o kadar toplu oynuyor mu emin değilim.
İşte evet. Evet. Kesinlikle.
Bakalım yapmış mı son maçta mesela.
Evet, onlara bakmak lazım son maçlarına.
Belçika maçında ne yapmış? kırk üç pas yapmış.
Hmm. Çok maçına göre değişen bir şey gibi geldi. İki maçta bir yapıyor gibi.
Polonya maçında da kırk üç yapmış.
Yapmış mı? İyi o zaman.
Hollanda'ya bakayım. En buradan bence gerçi Hollanda maçında sakat dep şeyden gel oynamadı pardon.
Doğru.
Pardon, pardon. Avusturya'da da sakatlanmıştı. Bakalım göreceğiz.
Göreceğiz abi. Ee, altı Temmuz'a geçelim istiyorsan. Geceden maçın var mı bilmiyorum.
Yok, hayır. Ya Venezuela Kanada maçı var. Venezuela çok formda, o yüzden yorum yapmak istemedim.
Tamam. Ee, sanırım hocanın bir tane Avustralya Ligi mi var? Yok, bu Avustralya değil sanırım da. Yine de vereyim. Gece maçı olması lazım bu çünkü. Atletico Rafaela Gimnasia maçı. Gimnasia Tiro maçı. Ee, ilk yarı sıfır buçuk alt. Hocanın tahmini bir altmış dört oranı var. İlk yarı sıfırda olabilir. Yani zaten sıfır olması lazım. Böyle bir durumda.
Ben bir şeye bakıyorum şu anda. Bir maç daha buldum gibi, onu da bir ekleyelim bakalım. O zaman İngiltere İsviçre.
Aynen öyle. Evet, sen ne diyorsun?
Tur atlar demekten devam.
Devam mı?
Devam. Yani İsviçre.
Ee, hangi takım?
İsviçre tur atlar diyeceğim. İngiltere hiç beğenmiyorum. Çok kötü oynuyorlar.
Çok iyi.
Bellingham A D C olmasaydı Slovakya'ya eğleniyorlardı. Keşke atamasaydı o maçı. Terbiyesiz, utanmaz, ahlaksız herifin önde gidenidir Bellingham. Daha geçen gün Bellingham'ı arkadaşlarıma karşı savunurken yapmış olduğu hareketi görmemiştim. Şimdi gördüm. Ceza almadığını görünce daha da bilendim. Evet, ceza almamasının sebebi Bellingham değil tabii ki de. UEFA. Fakat burada Bellingham'ın İngiliz oluşunun da etkisi mevcut. Ben de İngiltere'yi sevmiyorum kardeşim. O yüzden evet, duygusal mı? Hayır, duygusal bir tercih de değil. İsviçre İngiltere'den çok daha iyi top oynuyor abi. Bunun kimse aksini iddia edemez. İngiltere top mop oynamıyor. Başındaki Güney Kapı isimli herif hoca hoca değildir. Gönlüm İsviçre'den yana. İnşallah İsviçre ile yarı final oynayacağız. İsviçre tur atlar diyorum.
Çok iyi.
Tahmin bakıyorum ben de. Yani İsviçre'nin her maçında ilk yarı gol oldu.
Ben de bir oyuncuya girdim.
Yine olur mu? Bilmiyorum. Ee, acaba ilk yarı sıfır mı demek lazım diye de düşünüyorum. Bu nedenle her maçı oldu, oldu, oldu. İngiltere'ye karşı olmaz gibi bir düşünceye mi girsem?
Artık olmaz aynen.
Ha, değil mi?
Acaba mı?
<laughs> Acaba? İşte o ikilemdeyim şu an. Çünkü yani de, ben de İsviçre tarafına yakınım çünkü. E, oyun olarak ve tabii ki duygusal olarak da öyle. Özellikle bu Bellingham'a verilmeyen cezadan sonra ufak bir antipati oluşmadı da değil. E, ben ilk yarı sıfır diyeceğim.
İlk yarı sıfır.
Aynen. Gol olursa da bir bir olsun.
Tamamdır abi. Ya ben şimdi oyuncu bazlı şeylere baktım. İsabetli şut olarak İsviçre'nin hücum hattında kim çıkacak onu kestirmek lazım. Yani ben hemen bir muhtemel, evet, de- her maç değişik çıktı.
Değişiyor.
Mesela adam resmen taktik yapıyor Murat Yakın. İlk maç ben hiç duymadığım bir forvetle çıktı.
Hı hı.
Duah mıydı?
Evet.
Gol de attı. Sonra bir daha top oynamadı adam.
Bir tane Endoye, Endoye diye bir adam oynadı bir ara.
Evet. Şimdi bakıyorum mesela. Embolo, Ruben Vargas, Vargas, Endoy. Tamam. Ruben Vargas isabetli şut çeker. Buldum adamımı. Oranını da söylüyorum.
Çekiyor.
iki yetmiş beş.
Çekiyor her maç. Hı.
Değerlendirin. Gerçekten değerlendirin.
Çok iyi. İsviçre çok beğendim ben de turnuvada. Güzel abi güzel.
Hollanda, Hollanda, Türkiye.
Hollanda, Türkiye. Bizim her maç üst bitti.
Evet. Bu sefer de iki buçuk <laughs> alt.
<laughs> Bilmiyorum. Sen ne diyorsun abi öncelikle? Ben kararsızım çünkü.
Uzayacak.
Uzayacak.
Bence uzayacak. Maç sonu sıfır bekliyorum.
Maç sonu sıfır. Tahminim bu mu?
Aynen öyle. Tahminim maç sonu sıfır. Ana tahminime gelmedim ama.
Tahminim bu.
Ana, ana tahminime gelmedim. Bunu sadece yorum olarak söylüyorum.
Abi
Ana tahminim e, tur atlar demekten devam. Sevgili amililerimiz tabii ki de yarı finale yükselecektir.
böyle mi? Yapamadım.
Yükseleceğiz abi.
Yaptım, tamam.
Şöyle. Türkiye yarı finale yükselir, tur atlar diyeceğim. Ama harbiden uzatma bekliyorum. Objektif fikrim. Ya tek korktuğum şey Weghorst'un ilk on bir çıkacak. Yani çıkması. Bence Weghorst on bir çıkarsa sıkıntı yaratır.
Kesinlikle.
Ama bunu Hollanda teknik direktörü düşünebilecek kapasitede mi ondan emin değilim. Yani bu maça kadar yani Depay bu kadar formsuz ilerliyorken bir kere bile Weghorst'u ilk on bir başlatmadı. Adam senin şeyini kurtardı. Polonya maçında gol atmasa sen gruptan çıkamıyordun şu anda. Yani hocasal sıkıntıları da var bence. Ya Hollanda'nın yedek defans hattına falan bak abi. Adamların yedekleri ilk on birinden daha iyi ya. Muazzam kadroları var.
Evet yani.
Ama ben Türkiye'ye güveniyorum. Harbiden güveniyorum bize. Dediğim gibi önemli olan mücadele. Lütfen sahada herkes mücadele etsin. Bak mücadele etmeyen bir tane topçu görmeyelim. Gerekirse beş yiyelim. Hiç önemli değil. Kavga çıkarırız. Bir şey olur. Onu unuturuz abi. Kavga çıkarsa da kavgada kaybetmeyelim. Bunu da özellikle söylüyorum. Özellikle sert oynamak lazım. Tamam bu yani. Formalite bu. Gol atmaktansa gol yememeye bakmak lazım bu maçta. Avusturya maçında ne güzel savunma yaptık. Tamam hatalar, aksamalar oldu ama çok iyi savunma yaptık. Kaan Ayhan'ı çekti geriye her savunmada beşli oynattı takımı. Montella.
Çok iyiydi.
Ya ho- hocayı da sevmiyorum. Açıkça söylüyorum. Montella'yı sevmiyorum. Ama arkasındayım abi. Şu saatten sonra bütün Türk halkı birlik olmak zorunda. Bu.
Katılıyorum. Katılıyorum. Ee, ben her maç olan o üstten devam demiyorum ama K G var diyeceğim. Ee, bence yemeden duramayız. Bir de Hollanda pozisyona girebilen bir takım. Biz de pozisyon rahat rahat verebilen bir takımız.
Evet.
Ee, K G varı bekliyorum. Oranı da bir do- yok o şeymiş. Ee, şampiyon oran mıymış neymiş? Aynen bir altmış altıymış. E, kötü değil. Kötü bir oran değil. E, karta da gidilebilir diye düşünüyorum. E, çünkü hakemsel şeyler bekliyoruz burada.
Üst her türlü biter.
Ve bizde sınırda çok fazla oyuncu var. Bu Çek maçında o kadar çok sarı kart gördük ki.
Evet. Yarı finalde sıfırlanmıyor mu onlar?
Fırlanıyor. Doğru diyorsun. Şimdi aklıma geldi. E, tamam evet. Doğru. Doğru. Karta da var gidebilir.
Ama yine de bu yüzden bak sırf sıfırlanacağı bildiği için bizim topçular daha çok, daha çok sert oynar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi oyuncu bazlı bir şeye baktım abi. Araya gireceğim kusura bakma. Ee, Hakan Çalhanoğlu biliyorsun dönüyor ilk on birde.
Evet.
Ve e, isabetli şut bakımından Türkiye'nin bence umudu olacak. Kaleyi yoklama açısından. Ee, sever de Hakan. Bence büyük maçları iyi oynar. En azından bu turnuvada Hakan'la barıştık diyebilirim. Yaptığı kaptanlık olsun, hakeme karşı sergilemiş olduğu tavırlar olsun ve veya hani bizim sosyal medyaya yansıtan, yansıyan videolarda olsun. Hep böyle bir takıma sahip çıkma, bir aidiyet duygusunu ben artık sezdim Hakan'da.
Hı hı. Evet ben de.
İsabetli şut çeker iki otuz yedi çok makul geldi. Değerlendirebilirsiniz. Bir tane daha gördüm. Abdülkerim Bardakçı faul yapar. Yani Hollanda hücumuna karşı Abdülkerim'in faul yapmaması bence imkansız. Eğer ki ilk on bir başlarsa ki Merih oynamazsa ilk on bir başlayacak. bir yetmiş orandan Abdülkerim faul yapar. Tek bir faul. Çok makul. Ve oyuncu bazlı bakabilirsiniz. En az yüz tane seçenek var. Daha uygun gelenleri de elbet size vardır. Ya bu oyuncular biraz daha aklımızı kurcalıyor en azından Euro iki bin yirmi dörtte. Çok açıyorlar çünkü. Bilemedim.
Evet. Geçen Arda Güler'e e, bir şey e, yirmi dokuz pas açılmıştı.
Hı hı. Yine yirmi dokuz.
Yine yirmi dokuz mu? Ama Arda erken çıkıyor. E, doksan dakika oynatmayı düşünmüyor onu. Yani genel olarak. E, bilmiyorum artık sebebini. Hani kendi de yoruluyor olabilir. E, Kerem var şu an muhtemel on birde gördüğüm kadarıyla bizim.
Kenan yerine. Öyle olması lazım kesinlikle.
Evet. Bence de.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani Kenan tamam ileride belki çok iyi bir oyuncu olabilir. Şu an bilmiyorum mesela Juventus'ta oynamasa Kenan muhtemelen kesilecek.
Seçilmezdi.
Seçilmeyebilir.
Bence seçilmezdi.
Değil mi? Yani Kerem oynamalı diye düşünüyorum. Ee, ya Semih'i de bence bir görmemiz gerekiyor. Yani bu çocuk gerçekten o kadar kötü bir se- yani kötü bir sezon geçirmedi. Çok iyi bir sezon geçirdi. Müthiş bir sezon geçirdi. Yani oynatılmamasındaki sebebi bilmiyorum.
Abi gördüysen şey geldi. Ee, bugün de bir fotoğraf düştü. Montella Semih'le birebir görüşme gerçekleştirmiş. Kimse yok, sadece ikisi konuşuyor. Bunun tamamen ben maçsal süre verebileceğinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Psikolojik falan değildir. Yani Semih'in yansıtan videoları da yansıtılan videoları Beşiktaş taraftarı tarafından bence çok yanlış lanse ediliyor. Hiç gerek yok. Duygusal editlerinizi ilerleyen zamanlarda veya turnuva bittikten sonra yapabilirsiniz.
Evet.
Semih'in açıklaması ortaya çıktı. Çocuk gayet mutlu. Belki karakteri böyledir. Bu çocuk daha iki bin abi.
Mizacı böyle ya. Belli.
Aynen öyle. Yani çok sevinmek zorunda değil. Herkes bu kadar mutlu olmuyor bir galibiyetten. Ya çocuk gayet mutlu. İnşallah yeneriz Hollanda'yı, üst tura çıkarız. Çok sevinçliyiz, çok mutluyuz açıklamasını yapmış. Yani gidip horon oynamak zorunda değil Semih. Bunu bir kafamızdan çıkaralım.
Aynen.
İlk on birde başlamayacak yüksek ihtimal. Zaten başlamaz da ben en azından Semih'i ilerleyen dakikalarda forvette olmasa bile kanatta görebileceğimiz bir pozisyonda oynatabileceğini düşünüyorum bu maç özelinde Montella'nın.
Ben de öyle. Semih'e de ihtiyacımız olabilir yani bir yerde. Çünkü Cenk gol attı ama fiziksel olarak kötü göründü bence.
Evet, evet.
Kalırsa. Bertu düşünüyor mu bilmiyorum.
Bertu'yu e, uzun oynarsak topu indirmek için kullanabiliriz.
Hı.
bir doksan bir boyu var çünkü. Ama o da çok kondisyonu eksik bence. Çok maça da çıkmadı ve karşıda Bertu'nun <laughs> boyu kadar olan bir Van Dijk var yani.
Evet.
O havada havadan oynamak çok işimize yaramayabilir.
Rakip stoperlerde
Daha böyle kalçası yere basan, hızlı hareket edebilen topçulara ihtiyacımız var bence bu maçta.
hı hı. Benim merak ettiğim mesela Ake'ye karşı Barış Alper neler yapabilecek? Onun için de çok önemli bir sınav.
İşte bakalım.
Evet. Başka tahminin var mı? Diyeyim o zaman.
Tahminim var. Çok hızlı. Türkiye maçına mı?
Türkiye'de olabilir. Var mı?
Yok hayır. Türkiye'yi bitirdim.
Hı. Tamam.
Başka maçlar hakkında var. İsveç Ligi var iki tane.
Tamam.
Elfsborg, Brommapojkarna. Senin takımın Brommapojkarna.
Severiz.
K G var diyorum abi.
Severiz. Süper.
Mjällby Sirius maçı iki buçuk istiyorum. El Makovlan Future maçı. Mısır Ligi deplasman ekibi kazanır iki orandan gayet cazip geldi. üç maçı da söylemiş oldum.
Çok iyi. Ee, benim yok ama bakabilirim.
Yani gördüğüm bir taneyi söylüyorum. Almak istemeyen almayabilir. Şu an bakıp söylüyorum. Oranına da bakmadım. Vaasan E I F maçı iki buçuk istiyorum. Finlandiya Ligi. Vaasan maçlarını hatırladığım kadarıyla.
Tamamdır abi.
Gollü olur sanki.
Vaasan gol bulan bir takım. E I F deplasmanda maç başına bir gol oranı var.
Aynen.
Bakalım.
Çok iyi. Hadi. O zaman tahminlerimiz bitti abi. Milli takımımıza başarılar diliyoruz. İnşallah yarı final videosunda görüşmek dileğiyle. Milli takımımızla birlikte. Hoşça kalın. Bay bay.